Evet, Kayseri'de biz 10 yıllık bir hayali gerçekleştirdik bu sene. Kayseri Büyükşehir Belediyesi nezdinde ve öncülüğünde Erciyes Yüksek İrtifa Kamp Merkezi'ni kurduk. Bu bizim 10 yıllık hayalimizdi. Birçok bürokrat, birçok belediye başkanı, birçok yetkiliyle bunları paylaşarak 10 yıldır nihayete ulaştık ve 10 yıl sonunda FIFA standartlarında iki tane futbol sahası Yüksek İrtifa Kamp Merkezi'ne kazandırdık. Burada tabii Kayseri Büyükşehir Belediyesi'nin çok fazla imkanları ve değeri var. Buradan Sayın Memduh Büyükkılıç'a da teşekkür ediyoruz. Katkılarından dolayı ve desteklerinden dolayı. Kayseri'de bu sene yeni bir yatırıma daha imza attık. Kayseri Erciyes Kayak Merkezi'nde, ki biliyorsunuz Türkiye'nin en önemli kayak merkezlerinden bir tanesidir, yeni bir otel devralarak burada 20 yıl turizmden sonra bu bilgi ve birikimimizi de otel işletmeciliğine koyduk. Ve bundan sonra 2020 itibariyle otel işletmeciliği de yapan bir şirket haline geldik Erciyes'te.